Hoş geldiniz.
Tahmin etmeyin. <laughs>
Güzel bir düğün akşamı.
Evet.
Neler?
Mutluyuz. Bakalım. Yakın bir arkadaşım evleniyor.
İsterseniz alayım onları Hilal Hanım.
Yok yok, teşekkür ederim.
Ağırlık.
Mikrofona biraz.
Siz nasılsınız ya?
Ee,
Hoş
Hediye vermek
iyi, teşekkür ederiz.
geldin.
istemiyorum.
Sizi gördük, daha iyi olduk.
Yok canım, buyurun.
<laughs>
<laughs>
Ee, sizin yakınınız var mı? Bir, daha önce beraber mi çalıştınız yoksa?
Evet evet, hem beraber çalıştık hem de çok yakın arkadaş olduk. O yüzden öyle mutlu gününde yanında olmaya geldim.
Hı hı. Ee, neler hissediyordur? Konuştunuz mu kendisiyle?
Vallahi uzun süre sonra yeni göreceğim. Ben de tatildeydim. Onun da çok işleri vardı.
Hı hı.
O yüzden bir an önce görsem iyi <laughs> olur.
Tatil nasıl geçti peki? Ondan bahsedelim.
Güzel geçti.
Hı hı.
Ee, yani tatil işte, bakalım şimdi işlere başlayacağız.
E, nasıl bir iş geliyor?
Sürpriz.
Biraz tüyo alsaydık.
Sürpriz, sürpriz, sürpriz.
<laughs>
Çok teşekkür ederim.
Bir fotoğraf alayım mı ya?
Fotoğraf mı çekiyoruz peki?
Evet, o zaman şey yapalım.
Yeni sezondan da biraz bahsetseydik.
Ya ondan pek bahsetmeyeyim ya, sürpriz olsun.
E, peki şunu soralım o zaman. E, bir,
Aynı anda hepsini yapamam ama.
<laughs>
<laughs>
e, gündemde bir e, Atatürk dizisi olayı var.
Disney.
Sizin düşüncelerinizi almak isterdim.
Ben girmeyeyim o konulara ya. Yani anlamadım da zaten çok fazla. O yüzden girmeyeyim konulara.
Aboneliğiniz var mı peki platforma?
Teşekkür ederim.
Boykot edildi, iptal edildi çoğu kişi tarafından.
Hiç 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 konuşmayayım inanın. Vallahi güzel bir gün, buraya adapteyim. Bunları da hiç düşünerek çıkmadım zaten. Çok teşekkür ederim. İyi bir gece olsun.
İlişkinizden bahsedelim peki.
<laughs> Her şey güzel gidiyor. Teşekkür ederim.
Düğün ne zaman peki, onu soralım.
Sağ olun.
Sizi de yakında görür
Sizi de gör.
<laughs>
müyüz?